Evet, iyi yayınlar dileyelim.
Mehmet Çepni çekelim.
Şu anda Tuzla'dayız. Kura çekimleri başladı.
iki yüz yirmi bir bin yedi yüz yetmiş üç.
İlk evim, ilk iş yerim projesi kapsamında İstanbul'daki kuralar Tuzla'da çekilmeye başladı.
Emircan Şentürk çekelim.
Tuzla Belediyesi'nin ev sahipliğinde üç yüz seksen bir kişi şehit ve gazi yakını başvurmuştu ve kontenjan olarak da üç yüz seksen bir e, başvurana zaten verildi kontenjan hakkı.
iki yüz otuz dokuz bin iki yüz otuz üç. Volkan Aydın çekelim. iki yüz yirmi bir bin dokuz yüz on bir.
Şu anda da engelli vatandaşların kura çekimleri yapılıyor.
Esra Demirci çekelim. iki yüz yirmi dokuz bin iki yüz bir.
on dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz engelli başvuruda bulundu. Bunlardan bin kırk altısı kontenjana girmeye hak kazanacak.
Murat Alp Bahadır çekelim.
İlk kurada Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı'nın eliyle çekildi.
iki yüz yirmi beş bin iki yüz sekiz.
Onu da söyleyelim. Burada bir vatandaşımız var.
Burakhan Mutlu Yıldırım çekelim.
Efendim, adınız soyadınız nedir?
Zeynep Akgün Telatar.
iki yüz otuz dokuz bin iki yüz altı.
Zeynep Hanımcığım, kiminle geldiniz buraya?
Efendim?
Kiminle geldiniz?
Eşimle geldim.
Ebu Bekir Kıyak çekelim.
Eşim de engelli, ben de engelliyim. Bekliyoruz.
iki yüz otuz yedi bin dokuz yüz altmış beş.
Ee, ismim daha çıkmamış. Heyecanlıyım. Bakalım e, çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum.
Hatice Rümeysa Yıldırım çekelim.
Ee, Cumhurbaşkanımıza, Şadi Başkanımıza, devletimize çok teşekkür ederim.
iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz doksan iki.
Ee, iyi ki onlar var, iyi ki yanımızdalar.
Razia Raziye Demirel çekelim.
Ben mutluyum. Ee, bize hep e, destek oluyorlar.
iki yüz yirmi bin yedi yüz doksan dokuz.
Ee, bize yardımcı oluyorlar. Ben mutluyum.
Fatih Aslan çekelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
iki yüz yirmi beş bin
Allah gönlünüze göre versin inşallah.
Bekliyorum heyecandan.
beş yüz altmış yedi.
Bakalım ne zaman çıkacak belli değil, bilmiyorum. Bekliyoruz yani.
İbrahim Altuğ çekelim.
Biraz da kader kısmet şans işleri bunlar. O zaman size bol şans diliyorum ben.
Ee, teşekkür ederim. Çıksa da çıkmazsa da devletimizin canı sağ olsun.
Hakan Bayrak çekelim.
İyi kötü geçiyor çok şükür. Yani bana bakıyorlar.
iki yüz otuz sekiz bin altı yüz beş.
Devletimiz yanımda. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız, Şadi Başkanımız.
Okan Bakır çekelim.
Çok teşekkür ederim onlara.
iki yüz yirmi üç
Allah
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
bin altı yüz yirmi sekiz.
Evet, gördüğünüz gibi vatandaşlar heyecanlı bir şekilde beklemeye devam ediyorlar.
Mustafa Göktan çekelim. iki yüz yirmi altı bin, onu düzeltelim.
Uzun soluklu bir süreç bu. Mart ayı yirmi dokuz Mart'a kadar devam edecek.
Altında altı çizgisi var. Dikkat edelim ona.
Bu kura çekimleri gün sonuna kadar yapılması bekleniyor.
Teşekkür ederim. iki yüz yirmi altı bin altı yüz elli sekiz.
yirmi dokuz Mart'a kadar diyelim.
Hakan Yaman çekelim.
Şimdilik bu kadar. Söz sizde.